Aşk, akıl için bir sırrı kadim, maşuk, aşık için bir ismi azim. Ee, sekarat girdabındaki bir e, derviş gibi aşık maşukun adını tesbih eder de eder ama ne içinde erir ne sonuna erer ne onu geçer ne ondan geçer halkın gözünde değersiz bir derbeder akılsız bir meczuptur o. Halbuki uçsuz bucaksız, dipsiz kenarsız, hadsiz hudutsuz bir alemde mahpustur, mahkumdur, mahcupdur o. Kimse bilmez, bilemez. Aşk bir kemende esaret gibi görünür sana ama aslında o maddeyi manaya, cesedi ruha, aklı kalbe görüneni görünmeyene bağlayan bir miracı hürriyettir. Bir yanın zelil olsa da bir yanın azizdir, bir yandan yaksa da aşk, bir yandan serindir. Tıpkı bir afyonu manevi gibi, içine girmekle kalmaz, iliklerine siner. Sonrası bir mevtanın sekarat hissizliği sanki, artık donsan da yansan da fark yok gibi. Hasılı kelam, aşk ilahtan insana lütfedilmiş bir haldir. Bunun üzerine söylenecek her söz ne idüğü belirsiz bir kıylu kaldir.